Evet, Şilan Hanım merhabalar diyelim. Nasılsınız ilk öncelikle?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Bizler de çok iyiyiz. Bir maskülen havanız var diyelim hemen. <laughs> Evet, bir tarzdan bahsedelim.
Seviyorum.
Artık hanımlarımız da kravat takmaya başladı. Neler söyleyeceksiniz bu konu için?
Ya ben çok uzun zamandır maskülen tarzı seviyorum. Oversize ceketler falan ama kravat evet yeni trend oldu. Ben de hemen giydim.
Efendim hemen soralım. Göcek'te yaşıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla. İstanbul'u özlüyor musunuz?
Ya şöyle aslında bir ayağım İstanbul'da, bir ayağım Göcek'te. Sürekli İstanbul'da olmayı özlüyorum açıkçası.
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsunuz? Göcek'e yerleştiniz ama artık bir İstanbul baskısı oluştu mu?
Zaten aslında hep İstanbul'dayım ben. Sık sık gidip geliyorum. Var, çevremden çok baskı var. Yani bütün imkanlar, her şey burada zaten. İşlerle görüşüyoruz. O yüzden hep buradayım. Ama herhalde Haziran kesin dönüş olacak. Çünkü Şener de sanırım çalışacak bu taraflarda. Bakalım.
Haziran'da kesin dönüş dediniz ama televizyonlar artık sizleri çok özledi. Bildiğimiz kadarıyla da birkaç tane de proje okuyorsunuz ama kabul etmeme nedenleriniz nelerdir diye soralım.
Ya benim en başta projeye güvenmem ve inanmam lazım. Nasıl desem, hikayesini beğenmem gerekiyor. O yüzden ve ondan sonra karakter benim için geliyor. İçime sinse o kadar bekledim. Hani değsin istiyorum. Biraz daha bekleyebilirim.
Nasıl bir karaktere hayat vermek isterdiniz? Ters köşe bir karakter olur mu?
Ya açıkçası bu konuda ben çok seçici değilim yani. Her şeyi canlandırabilirim, sorun yok.
Şener Bey de özledi mi sizi televizyonlarda görmek?
<laughs> Hiç öyle bir şey duymadım. <laughs> Onun adına konuşmayayım, yalan olmasın.
Yoksa televizyonlarda olmanızı istemiyor mu?
Ya istiyor tabii ki, destekliyor yani. O yüzden buraya geleceğiz.
<laughs> Bu yüzden bugün de bir çorap lansmanı olduğu için kaç çift çorabınız vardır diye soralım.
Ay biz şöyle çorap çok fazla tükenen bir şey mi diyeyim, ne oluyor bilmiyorum <laughs> çoraplara. Çok sık çorap alışverişi yapıyoruz.
Çorap kadınıyım der misiniz? Seda Sayan'ın böyle bir açıklaması vardı ama.
Yok, hayır. Yok. <laughs> Değilim.
<laughs> Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.